Lamia. E, korkuttun mu?
Nereden çıktınız? Takip ettiniz değil mi?
Ne yapayım? Evinize gelmek çok tehlikeli artık. Lütfen. Lütfen. Seni rahatsız etmek niyetinde değilim. Biraz konuşalım yeter. Ne haber Melek? Baban seni görmeye gelmedi mi bugün? Cavidan'la konuşacaklardı, ne oldu? Ses çıkmadı değil mi? Kıyamet de kopmadı ama. Demek ki Cavidan'ın durumu öğrenmesi bir şeyi değiştirmedi. Kenan Bey Hazretleri şatodan kovulup da sana gelmedi. Gelmez. Gelemez çünkü. Ne prenses onu bırakır, ne de o prensesin nimetlerini. Bana kızıyorsun ama haklı olduğumu da biliyorsun. Öyle bir evlilik onlarınki. Güç birliği, gövde gösterisi. Ünlüler ya. Birbirlerinden çok topluma karşı sorumlulukları var. Öyle kafalarına göre yaşayamazlar. Sana ne söz verdi, ne dedi bilmiyorum ama şunu çok iyi biliyorum ki o seni değil, sadece çocuğunu istiyor. Sen onun umrunda bile değilsin.
Korkuyorsun. Yalan söylüyorsun. Nazım yaptı değil mi?
Hayır.
Nişanlın yaptı. Demek doğru. Bir sevgilin var.
Ben...
Evet var.
Yalan söylüyorsun. Yüzüme bak kınalı yapıncak. Yüzüme bak da öyle söyle.
Bir sevgilim var. Dengin bir adam. Benimle olduğuna pişman olmayan. Sadece beni istediği için yanımda olan. Lütfen artık beni rahatsız etmeyin.
Yavaş, ne oluyor?
Ne kadar oldu torunum? Kenancığım? Bir şey mi unuttun yavrum?
Yanlış mı duydum? Lamia?
Bebek bekliyoruz.
Kenan bebeğin benim olduğunu biliyor.
Doğru mu Lamia?
Evet.
Dayısı biliyorum zannetti de anlattı. İnanamadım. Bir de çocuğu varmış. Skandal diye buna derim ben.
Hala lütfen. Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Canım yazık sana. Aldatılmak çok kötü bir duygu olmalı. Affedersin ama tutamıyorum kendimi, ne yapayım? Seni üzdüğü için çok öfkeliyim Kenan'a. Sana da şaşırmıyor değilim. Hala nasıl bakıyorsun onun yüzüne?
Düşün artık ne kadar çok seviyorum.
Gururunu böyle ayaklar altına aldığına göre evet. Çok seviyorsun belli.
Peki böyle yüzüme yüzüme vurman şart mı? Yapma hala lütfen.
Ben Amerika'ya dönmemeye karar verdim.
Öyle mi? Neden?
İstanbul'u çok özlemişim meğer. Ayrılmak istemiyorum. Bir ev bulup yerleşeceğim. Ne diyorsun bu fikrime? Hoşuna gitti mi?
Ne diyeyim? Sen bilirsin. Canım, konuşmak için çalışmanın bitmesini bekledim. Ne oldu? Bir karar verdin mi?
Hı hı. Evet. D N A testini yaptıracağım.
Tamam. Avukata söyleyeyim, o da Lamia'ya bildirsin.
Lamia ile ben konuşurum.
Hiç beklemediğin şekilde karşılık görebilirsin. Avukat ararsa ne kadar ciddi olduğumuzu anlar ve zorluk çıkarmaz.
Avukatla falan olmaz. Ben konuşacağım işte.
Resmiyete gerek yok diyorsun. Tamam o zaman. Birlikte gider konuşuruz. Bakma öyle. Bu bir kriz. Ben de iyi bir kriz yöneticisiyim. Rahat olur, kendini bana bırakırsan çok kolay yaşarız.
Lütfen sen karışma Cavidan. Çok rica ediyorum.
Ne demek karışma Kenan? Bu konu sadece ikinizin arasında değil. Bütün hayatımı, evliliğimi etkileyecek bir konuyu konuşurken beni dışlayamazsın. Mesele üçümüzün meselesi. Madem avukata izin vermiyorsun, o zaman üçümüz konuşacağız.